Öyle yağmurlu bugün hava. Dünden beri zaten yağmur yağıyor. Almanya'dan selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben sabah kalktım, böyle bir balkona çıktım, yağmur hala yağıyor dünden beri. Böyle hafif de olsa yağıyor ama bayağı da bir soğuk hava. Şimdi içeri girelim. Kahvaltı hazırlayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, hep beraber mutfağa. Evet arkadaşlar, mutfağa girdik. Çayımı demledim. Çaydanım orada. O dinlenmeyi aldım ben kenara. Tavaya tereyağı aldım. Arkadaşlar bugün kahvaltıda ne var? Köyden yapıp getirdiğim yufka. Arkadaşlar böyle tabağa küçük küçük elimle doğradım. Hani bıçakla da doğradım da ben elle doğramayı tercih ettim. Böyle. Şimdi bu tereyağımızın içine erisin. Ben iki tane yumurta kıracağım. Bilenler vardır belki arkadaşlar. Hani bu tabi bizim eskilerden gelen bir kahvaltı türü. Ee, eskiden hani biliyorsunuz fazla bir şey yokmuş. Evde ne bulunursa onu yaparlarmış. O, bu da bize hani bir gelenek gibi ta eskilerden gelen ara ara yaptığım kahvaltıda çocuklar da çok seviyor. Bir de bunun arkadaşlar bu yufkanın normal sıvı yağda hani böyle el kadar el kadar kopartıp sıvı yağda kızartıyor. Onu da hatta ben yapmıştım. O da, onu da çok güzel beğendiler çocuklar. Yağımız eridi. İyice erisin.
Evet arkadaşlar, güzel eridi. Şimdi ben yumurtalarımı kıracağım. Kırdım yumurtaları arkadaşlar. İyice pişsin. Evet, pişti yumurtalar arkadaşlar. Ocağımın altını ben kapatayım. Şimdi bu doğramış olduğum ekmeğin içine bunu ilave ediyorum. Yani siz de görün istedim. Bunu güzel birbirine yedirene kadar karıştırıyoruz. Tek elimle yap, tek elimle de çektiğim için arkadaşlar biraz görüntü bozuk olabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Yaptım, hazır. Şimdi bunu ekmek arası yapacağım. Böyle bir parça ekmek aldım size göstermek için arkadaşlar. Bu yaptığım. Bunun adına oğmaç diyorlar bizim orada. Başka yerde de başka isimleri var ama unuttum. Bunu hatta tavada böyle yapıp tavada biraz kurutarak kavuranlar da var. Ama böylesi daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Bunu böyle dürüm yapıp yanında çay, peynir, zeytin, Allah ne verdiyse çok güzel oluyor. Yapmanızı da tavsiye ederim yufkası olanlar. Gerçi yufka dışarılarda satılıyor artık, eskisi gibi değil. Her yerde bulunabiliyor Türkiye'de. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Ben kahvaltıya biraz da menemen yapacağım. Kameramı kapatayım şimdi. Ben onların hazırlığını yapacağım. Arkadan devam. Yani bunu size göstermek için yaptım. Şimdi bunu çocuklara veririm. Çocuklar istediği için önceden yaptım bunu. Görüşmek üzere birazdan arkadaşlar. Sesim biraz kısık gelebilir. Galiba biraz üşüttüm. Benim sesimde biraz bir kısıklık var. Kusura bakmayın. Hem de biraz heyecanlıyım biliyorsunuz. Ben yeni açtım bu kanalımı.
İnşallah izlersiniz. Beğeni tuşuna basar. İnşallah abone olursunuz. Beklerim hepinizi de. Arkadaşlar ben şimdi dediğim gibi diğer malzemelerime geçeceğim. Menemen yapacağım. Onları hazırlayayım. Evet arkadaşlar, menemen e, malzemelerini ben doğramaya başladım. Ha, bu bir tarif değil. Evimde ne yapıyorsam ben onu sizlerle paylaş, paylaşıyorum. Bildiklerimi Allah nasip ederse her bildiğimi, her yaptığımı paylaşacağım sizlerle. Şimdi ben patlıcanı küçük küçük doğradım. Bir tane kalmış, onu da şöyle elimle doğrayayım da. Çok küçük, küp küp. Menemene bunlar mı gider? Ee, neydi, türlü gibi oluyor dersiniz belki. Ama çok lezzetli oluyor. Ben bunu kenara alayım. Ondan sonra bir tane küçük patatesim var. Onu böyle küçük küçük doğrayacağım. Evet. Biberlerimi ben temizledim, yıkadım. Onları da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Çayın yanında güzel, lezzetli de oluyor. İçine sarımsak da ekleyeceğim. Belki soğan, bilmiyorum soğan ekler miyim? Ama sarımsak garanti. Onu da ekleyeceğim. Bu da tamam. Şimdi ben tavamı alayım. Domateslerimi de yıkadım. Onları da aynı şekilde küçük küçük doğrayıp bunları peş peşe ekleyeceğim. Arkadaşlar ben tavamı aldım. Biraz içine sıvı yağ ekledim. Biraz böyle sıvı yağ ekledim. Hani göz kararı. Nasıl çekiyorsam öyle kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Hiç kesip kırpmayacağım. Dil sürtmesi de oluyor. Kelimeleri böyle konuşurken nasıl diyeyim size?
Mesela kötü bir şey değil de yani konuşurken hani biber diyeceğine belki bir başka şey çıkıyor ağzından, hani bir kelimesi eksik, bir harfi eksik ya da öyle anlatayım size. Olsun, hiç kırpmadan ben doğal olarak böyle size bir video yüklemek istiyorum inşallah. Her çektiğim videolarda da aynı olacak. Hiç kesmeyeceğim. Ne çekilirse öylesine atacağım. Ben şimdi biberlerimi ekliyorum. Attım biberleri. Ben patatesi eklemedim ki biraz kaynadığı zaman dağılmasın diye. Önce biberlerim biraz kavrulsun. Önceden ben tuzunu ekleyeyim. Biber acıymış zaten. Acı bir şey eklemeyeceğim, pul biber falan. Bayağı bir acı çıktı biber. Az biraz karabiber atacağım. Şöyle de karabiberimiz. Sesim biraz geriden gelir. Kusura bakmayın. Tamam. Şimdi biraz kavrulsun bu. Evet, biberler kavruldu biraz. Patlıcan. Evet arkadaşlar, patlıcanlar da kavruluyor biberlerle beraber. Şimdi biraz da sarımsak ekleyeceğim, bir diş, bir diş kadar. Böyle doğradım. Bu da biraz kokusunu salsın. Ondan sonra da patatesleri eklerim. Daha sonra da domatesi. Üstüne de yumurtayı bilmiyorum kırar mıyım? Nasıl yeriz artık? Bakalım. İsteğe göre onlar da artık yumurta da üzerine. Patateslerimi de ekliyorum şimdi yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ben biraz toz biber ekledim. Toz kırmızı biber. Domateslerimi böyle küp küp doğradım. Az biraz su ekledim arkadaşlar. Biz hani biraz çok kuru oluyor bazen. Biraz sulu olsun istedim. Domateslerimi de ekledim.
Ağzını kapatayım, pişmeye bırakayım. Çayım da orada demleniyor. Ben de arkadaşlar mesela evde hani içine patlıcan, patates falan attım ya. E, bazen evde bir iki tane kalmış oluyor. Hani bir yemek yapsan az oluyor. Böyle şeyleri de onları da değerlendiriyorum. E, kalan böyle e, meyve, zebze ne varsa bir şey yaptığım zaman onları da bir şey yaparken, bir yemek yaparken onun içinde yani değerlendiriyorum. Hem güzel hem lezzetli oluyor. Hani araya gitmedense böyle yapma daha güzel, daha hoşuma gidiyor. Yemek yaparken de biliyorsunuz ocağın kenarlarına, tezgaha falan yağ sıçrıyor. Onları da şöyle hafiften alayım hemen. Şöyle kapağını açıp bir bakalım arkadaşlar. Mis gibi de koktu. Sarımsak da var ya. Fazla karıştırmayacağım. Şöyle biraz daha pişsin, ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ee, beğeni tuşlarına basıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Ben bu kanalda yeniyim. Ama benim yaptığım tarif değil. Günlük evde ne yapıyorsam ben onları çekeceğim. Onları size sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere.